L S P D serisini de Arven Roleplay ile yapmaya karar verdik. Aga bunu <laughs> beklemiyordum yalnız. Yusuf Sefa'nın kim olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle Titan Roleplay'deyiz. Hemen kiraladık. Aga ne yaptım be?
Sunucuda e, ev ve araba sanırsam söylediniz. Söyleyeyim. E, araba alırken çok zorlanmıyorsunuz.
Evet.
Ee, öyle mi?
O yüzden Ilgaz'da falan bıçak satılmıyor.
Aga vallahi M dört çıktı.
M dört mü çıktı?
Aynen, yemin ediyorum M dört çıktı. Hadi bakalım koştur oğlum. Bugün sizlerle Jest Roleplay'deyiz. Çok sorulan ve son zamanlarda M T A platformunda gündem olan bir konu hakkında konuşacağız. Yusuf Sefa yazınca en başta benim videom çıkacak. Abi hani fiyatta anlaştık, sonra ne oldu yani? Sonrasını anlatsana. Fiyatta anlaştık, evet, kanalımı satıyordu. Ne oldu? Yusuf Sefa acaba dolandırıcı mı? Bu olaya son verecek olan kişi de benim zannedersem. Yalnız bir buçuk sene önceki şeyi ben bir buçuk sene önce söyleseydim zaten bana kim inanacak?
Bir belediye başkanı yok. Yakında seçimleri olacak. Bu seçimden sonra belediye başkanı geldiği zaman.
Her sunucuda diyorum ama bu sunucuda da demeden geçemeyeceğim. Çünkü abi videodayım ben ve doksan dokuz F P S alıyorum. yüz yani öyle diyelim. Hepsinden bahsedeceğim. Tekrar görüşmemek üzere memur. Bizim elemanlar burada.
Vay vay Engin abi. Hoş geldin abi.
Selamlar selamlar. Nasılsın koçum? Selam.
Abi iyiyim, bir dakika sarılayım sana.
Gerçekler ne yazık ki acı. Bu video son video olacak bu arada. Benim fazla damarıma basmazsa son video olacak. Yoksa benden sana hediye olsun, tamam mı?
Ya ooo sen var ya kralsın aga.
YouTube bu iki tane kod kırk beşi vereceğim. Siz oyunculara iki tane kod kırk beşi vereceğim. Selamlar. Bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ediyorum sana. Kanalıma hala da abone değilsen abone olmayı unutma sakın. Burada daha çok eğleneceğim birçok videolar çekilecek. Kendine iyi bak. Görüşürüz.